Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız arkadaşlar. Roblox yani hepiniz biliyorsunuzdur arkadaşlar Roblox'u. Şimdi arkadaşlar ne oynayalım Roblox'ta? Bir oyun var arkadaşlar. Bunu biliyor musunuz? Animal Fighters. Ben çok severim. Ama bu hesapta değil. Diğer hesapta çok iyi olduğum için bu hesaptan girmeyeceğim. O zaman Arsenal girelim arkadaşlar. Arsenal de çok popüler bir oyun artık yani. 3 milyon like almış. Bir de çok güzel bir oyun. Ben hemen sizin için sesi kapatırım. Belki bunun sesi açıktır. Ben hatırlamıyorum açık mı kapalı mıydı. Ama böyle sesi kapatayım ben. Şimdi bir dakika. Hop. 1000 param var. Ne alayım? Bunu almayacağım. Zaten bunun çıkacağı yok. Bot Battle'ın. Buff Battle'ın. Ama bir şey açalım arkadaşlar. Meal açalım bir tane. Belki güzel bir şey çıkar. Nereden biliyorsunuz? Crocodile hiç de güzel değil. Tamam, başlayalım. Şöyle. Bum bum bum. Şuna bakalım. Uçtum ama. Ulan belki adet yokmuş. Aa, birini vurmuşum. Vurmamışım daha doğrusu da. Kilimi çaldırdılar. Haksızlık. Kilimi çalmak böyle bir şey olmaz ki ya. <gasps> Gördünüz mü nasıl vurdum? Oha, ilk kez öyle vurdum ben. Of, şunu havada nasıl sıkacağım lan ben sana? Terminator müyüm oğlum ben havada sıkayım. Oo, ama ondan o vurması da normal yani. Şöyle. Hop. Server Almanya'daki oyuncular oynuyormuş bu oyunu. Almanya'da olanlar oynuyormuş. Ya bu şey çok iyi ya, skin zombi Bella oyundan kalktı. Bize en iyi common skinlerden birisi bu. Şöyle.
Var. Aa, oo, bu silah bayağı değişmiş. O tutma yeri yoktu eskiden. Evet. Silah tutma yeri yok ya. Bir kere de şöyle bir aha vurdu. Pam pam. Abi ya. Olmaz ki böyle. Şöyle gidelim. Pom pom. Bu arada bunun şey de var bakın. Püm, böyle de vurabiliyorsunuz. Püm. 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 Ooo, 32 vurmuşum ya. Çüş. Nasıl oldu 32 anlamıyorum. Garip bir silah çünkü. Ya ölmüyor ama of. Şey çok kötü ya bu. Ha buna bayılırım. <gasps> Diğer tur minigun gelecek. Hemen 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 hemen. Silah bayılırım. Kafadan tek. Lan bir kere de vurabileyim ya. Silahla bir kere de vurayım ya. <clears throat> Burası açık. Lan sıkıştım ha. Hop hop. Arkadaşlar diğer videoda ne isterseniz hangi oyunu oynayalım arkadaşlar, yoruma yazın. Yine Roblox'ta mı oynayalım yoksa Fortnite mı oynayalım yoksa Valorant mı oynayalım, siz karar verin. Nerede lan bunlar? Ha. Valorant mı yoksa şey mi? Valorant mı yoksa Fortnite mi? Siz karar verin. Yorumlara yazın. Ben size beklerim. Zaten bundan sonra bir tane video atacağım böyle bir şey, Fortnite nasıl FPS arttırılır diye. Ya bov mu ya? Öldürmeyin beni ne olur. Çok kötü. Ama tek atıyor. O iyi bari. Ama vuramadım. Neyse 22 kilim varmış zaten. Pro bak isme bak. Türk var mı sonunda? Yok. Tek benim Türk lan. Oh. Ne güzel günler. Uf, bu çok iyi ya. And at my job, I see you, saw you job. And at my job, I see you, saw you job. And at my job, I see you, saw you job. Bu çok güzel. Bu skin çok güzel. Ama işte alamıyorum. Gireyim şuna. Aa, at kafası var. At kafası ya, at kafası var işte. <laughs> Atın kafası.
Ne? Bir geldi. Şansına bak. Ama bu silah çok kötü. Ya ben bu silahla oynayamıyorum ki. Bu silah çok kötü abi ya. Bununla zaten oynayamıyorum ben. Ya ara sıra bir şansıma kafa vurabilirim de o ara sıra yani. Ara sıra. Hani ara ara, anladın mı? Şu an ben bu haritaya bayıldığım için bu haritada ben bayılarak oynamak için böyle pro oynuyorum. Nereye kaçacağım yani? Nereye kaçacağım? Nereye kaçacağım? Nereye? Nereye? Ben hep beni bıçak vs'sini hiç kimse yenemez. Ben bıçak profiliyim. Bıçak bıçak bıçak. Vuramadım bile adamı. O kadar noobum. Valorant'ta da noobum yani. O kadar pro zannetmeyin. Fazla bir maçta bir kill alırım yani. Zaten Valorant'ta Spike hücum çekeriz belki. Çünkü derecesi çok uzun sürer bizim için. Spike hücum çekeriz iki tane. Ay ya gelen silaha bak. Ben sanki bununla oynayabiliyorum ha. O glass şeyi öldürme efekti çok iyi değil mi arkadaşlar? Glass'a ben bayılıyorum. Nerede oğlum bu adamlar? Başaramadık abi. Neyi başaramadık? Şimdi M4 EBR. Biraz silah değil bu. Taramalı numaralar ama ben hiç sevmiyorum. Yani neden bu silah oynayamıyorum ki? Gelen silaha bak. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Ben bununla oynayamıyorum. Ben bununla oynayamıyorum. Bana bir taramalı ver. Ben yargı dağıtayım. Hepsini öldürürüm. Bana sadece taramalı ver. Ben taramalı İlk ben vurdum ama sayılmaz ki. Bana ne, sana ne, bana ne de ona ne. Sana ne, ha şöyle ya, ha şöyle ya, şöyle ya. Ya ama adam çok hareket ediyor. Adi şerefsiz sensin la. Arkadaşlar ne diyecektim? Bu videodan sonra eğer arkadaşlar yorum atan ilk kişi Discord'uma bekleyip ona özel ünvan vereceğim. Kim ilk yorum atarsa ona özel bir ünvan vereceğim. İsmi Valorant Pro. Bu ünvanı kapmak isteyen benim bütün videolarıma bir tane yorum atacak. Ne isterseniz yazın. Bir tane yorum atana hemen Discord'uma çağırıp Valorant Pro unvanını vereceğim ona. Şöyle coşalım. Tamam tamam ey ey. Aman oynayamıyorum. Ya şu maç bitsin de. Bitsin hadi şu maç. Şöyle. Üf ya, en sevdiğim silah geldi beni vurdu ya. Yok böyle bir şey. Ama yok böyle bir şey. Nasıl sen benim kilimi niye çaldın? Olmaz öyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken geldin çaldın benim o Valorant hesabımı. Puh. Puh. Mermi de keştirelim. Mermi keştirme. Ya ben bu... Abi hep sniper geldi ama haksızlık ya. Lan herkes 16 kill'de kalmış. Silahta kalmış herkes. Yani düşünebiliyor musunuz? Arkadaşlar yani bugün oyun videosu bu kadardı. Başka bir tane oyun videosu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.